Törene Başkan Büyükkılıç'ın yanı sıra Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki ve önceki dönem Milli Savunma Bakanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma ve Komisyon Bakanı, AK Parti Kayseri Milletvekili Hulusi Akar, Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu, ilçe belediye başkanları, daire başkanları, genel müdürler ve vatandaşlar katıldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, törende yaptığı konuşmada Kayseri'nin büyük şehirlerin sıkıntısını yaşatmayan bir şehir olduğunu dikkat çekerek bizler bu konforu ulaşım bağlamında daha iyi noktalara taşımak, yeni oluşan bölgelere hareket kazandırmak, aynı zamanda imar hareketlerini hızlandırmak amacıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz dedi.
Bizler bu konforu ulaşım bağlamında daha iyi noktalara taşımak, yeni oluşan bölgelere hareket kazandırmak, aynı zamanda imar hareketlerinin de hızlanması amacıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Adeta şehrimizi doğudan batıya, kuzeyden güneye bir ağ şeklinde örmek suretiyle bu çalışmaları yaparken hem raylı sistemle hem diğer boyutlarıyla çalışmalarımızdaki zenginliği oluşturuyoruz.
Bu yol çalışmasının yaklaşık 92 milyon TL'lik yatırıma imza atıldığını vurgu yapan Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç sözlerini şöyle sürdürdü.
İlçelerimizle, büyük şehrimizle el ele vermek suretiyle siz bakanlarımızın, değerli milletvekillerimizin, sayın valimizin yapıcı yaklaşımı dayanışma içerisinde berekete vesile oluyor. Yatırımdan yatırıma, hizmetten hizmete koşuyoruz. Kayserimizin güzel insanları bu hizmetleri hak ediyor. Ne yapsak az diye de buradan hatırlatmak istiyorum.
Hayırseverler ile birlikte Kayseri'ye kazandırılan tesislerin, yapılan güzel işlerin temelini atmaktan ya da açılışını yapmaktan adeta yorulduklarını ifade eden Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki ise yakın süreçte Kayseri'de açılışı yapılan ve temeli atılan tesisleri sıraladı.
Kayseri Maraş'a yakın olduğu için hep beraber arkadaşlar Kahramanmaraş'a gittiler. Yani her bir tarafta önce arama kurtarma çalışmaları, daha sonra iaşe ibate, daha sonra çadır kurulumu ve devamında gelen konteyner kentlerin yapılması hususunda büyük bir gayret içerisinde olduk. Bizler büyük bir milletiz. Böyle bir milletin üyesi olmak, ferdi olmak hepimiz için ayrı ayrı bir gurur vesilesi olsa gerek.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı Hulusi Akar da Kayseri'nin parlayan yıldız olduğunu ve Kayseri insanlarının da yıldız insanlar olduğunu ifade ederek Kayseri Belediyeciliğinden övgüyle bahsetti.
Parlayan yıldız dediğimiz Kayserimizin yıldız insanları, belediye başkanlarımız, bakanımız, valimiz, milletvekillerimiz var, il başkanlarımız var. Onları gerçekten canı yürekten kutluyoruz.